Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne videosu çekiyoruz? Car parkingde teslimatçılık yaptım. 4. bölümünde karşınızdayım. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım.
Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Görmüş olduğunuz gibi arabamız bu şekilde, tam bir modifiye, zaten modifiye de tam böyle bir işte modifiye aracı ya. Hadi BMW, hadi. Böyle de otomatik sürünce olmuyor be kralım be. Bundan ben hayatta geçmem. Sür. Allah sürttük ya. Vurduk. Şöyle İnşallah alabiliriz derken aldık da haydi bismillah vurduk. Sakin, yavaş. Hocam bana bir topla kral bunları ya, topla. Ne olur sanki. Bak bir de diyor, bir de diyor ya. Bir de diyor ya. Tüm şeylerimi düşürdü bir lan. Arabada basmıyor zaten. Tın tın gidiyor ya. Vallahi da billahi.
La. Dur dur. Bu video ne böyle? Bir araba konuşamadım. Topla topla. Ben buradan nasıl geçeceğim ya? Bize diğer taraftan bineceğiz ya. Allah Allah. Ondan bir yan koltuğa geç sanki. Neyse bir yalan uyduracağız bakalım. Bak zaten yanlış geldim. Hocam yolda şey oldu be. Şuradan bir çıkalım. Bakalım ucuz var mı? Şu nasıl? Hocam bak sağına soluna bak ya. Sağına soluna bakmadan yola atlıyor ya. Hocam ben şöyle bir geçeyim. Sakin. Sakin ol be. Böyle de keyifliymiş ha. Yavaş yavaş. Uhu.
Kadar geldik de neyse arkadaşlar, şimdi videonun bitişine geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.